O yüzden o kadro bozulmuş bir kadro. Yani o atlet şampiyon kadro bozulmuş bir kadro. Elbette tek Aboubakar değil. Şu anda da mevcut sistemde hoca çok zor bir sistem deniyor. Bu arada sana katılıyorum. Çok zor.
Hoca değişebilir gibi geldi bana. Sistemi değiştirme ihtimali bir şey dedi en son.
Hı.
Geçen hafta. Hani çok takıntılı değilim. İlla üçlü oynayacağım diye de bir şey yok. Gerekli değişiklik yapabiliriz gibi bir şey söyledi.
Benim hoca ile ilgili beğendiğim noktalardan bir tanesi bu oldu. Bu hafta itibariyle. Ben iki tane artı veririm bu hafta Beşiktaş'a. Hocaya daha doğrusu. Bir, çift forvete döndü. Bu iyi bir şey. En azından bir şey deniyor.
Evet, evet.
Yani Vitor Pereira'ya durumu yok.
Sabit fikirli değil demek ki yani. Böyle illa inatçı değil.
Evet. Çift forvet, pat diye çift forvete döndü.
Evet, evet.
Bir önceki maçta dörtlü yaptı bir ara.
Hı hı.
Denedi dörtlüyü.
Doğru, evet.
Forvet'e dönünce üçlüsü bozuldu mu? Nasıl oynadı?
Bozulmadı. Bozulmadı.
Nasıl oluyor çift forvet?
3 3-4-1-2.
4-1-2.
Ghezzal'ı arkalarına çekti.
Ha.
Bekler yine gitti.
3-5-2 gibi oldu da o zaman ya.
Yok. 3-5-2 gibi değil.
Tam 3-5-2'dir o da.
Ya işte evet.
Tam
10 numaralı 3-5-2 gibi düşünüyor yani.
2'dir ya. 10 numaralı 3.
evet ya bir tanesi önde. Ghezzal'ı çok orta sahaya çekmedi. İleriye çekti.
Ben zaten Türkiye'ye uygun sistemlerden bir tanesidir o. Ama Türkiye'de bazı kulüplerin elinde çok değerli altın gibi kenar oyuncular olduğu için dönemiyorsun.
Hı-hı.
Niye? Ya Ghezzal var bende, nasıl döneyim? Ghezzal'ın gene 10 numara özelliği var. Nwakaeme var. Nasıl döneyim Nwakaeme'yle ben 10 numaraya yani? O dönemiyorlar ama 3-5-2 bence Türkiye'de oynanabilir bir sistem.
Şampiyon olacak takım üçlü oynamaz.
O bir artı. Ben buradan artı veririm hocaya.
Oynamaz.
Sistem değiştirdi. İyi takımda her şeyi oynarsın. Sistem değiştirdiği için artı veririm. Takıntılı değil en azından. İnatçı değil. Bu bir artı. İkinci artı dakika 70'te Larin, Batshuayi, Ghezzal'ı çıkarmak yürek ister. Herkes yapamaz onu. O değişikliği. Yani garanti olsun. En azından bir Batshuayi, Ghezzal kalsın ister.
Tamam.
O radikal değişikliği yapması da hem otorite anlamında takım içerisinde önemli.
Hı hı.
Hem de şu mesajı da veriyor. Yani iyi değilsen Ghezzal bence en sıkıntılı maçlarından birini yaşadı ki biliyorsun oruç tuttu Ramazan boyunca ve oruçluyken 16'da oynandığı için maç 16.30'da oruçluyken oynadığı ilk maçta ve zorlandı bence. Fiziksel anlamda çok fazla pas hatası yaptı. Ona rağmen iyiydi bu arada. 3 tane yani Larin'e de Batshuayi'de orada mesaj verdi. 3 tane oyuncuyu çıkartıp ve en önemli oyuncuları çıkartıp yerine bu değişikliği yapması 70'te bu da hoca için bence artıydı.
Şimdi sonuç artı olduğu için böyle yorumluyoruz. Şayet sonuç olumsuz olsaydı şu denilir miydi?
Doğru, doğru. Hı.
Kardeşim aynı anda senin en önemli gol ayakların çıkar mı? Ghezzal'lerin, Batshuayi üçü birden çıkar mı? En azından ikisini birisini tut oyunda demezler miydi mesela?
Diyecekler değil. Bu da öyle ama. Benim maçın ilk yarısı bittiğinde 1-0 mağlup girdi Beşiktaş. Sosyal medyada Şenol Güneş gelsin, Sergen Yalçın gelsin yazıyorlardı.
<laughs> Biliyorum, bir şey demiyorum.
O Fırat'cığım bak
Tamam, bu böyle bir şey. Bu futbol böyle bir futbol Türkiye'de günlük ve 45 dakikalık hatta.
bir tweette ben okuyayım. Yıllardır bana yazılan şeyi oh canıma değsin sana yazmışlar.
Bana mı yazmışlar?
<laughs> Evet, Krestomans isimli demiş.
Ne oldu? Ne yazmışlar? Bakmadım.
Beşiktaş bölümünü en sona bırakmak zorunda mısınız? Yazıklar olsun bir de Beşiktaşlısı Fırat Günayer. Oh bak bir yıldır iki yıldır bana yazıyordular.
Ben burada gazeteciyiz öncelikle, onu bir söyleyeyim.
<laughs> Tabii.
İkincisi çok tamamıyla gündeme ilişkin seçiyoruz. Yani
Tabii tabii.
Herhalde.
Galatasaray'ın seçim atmosferi, öbür tarafta Jorge Jesus, öbür tarafta şampiyon Trabzon varken gündem neyse ona göre o kararı veriyoruz.
Şampiyon.
Birçok kez defalarca ilk sıra Beşiktaş'ı aldığımız var aynı zamanda.
Evet, çok çok aldık ya. Bu bir de öyle bir şey değil yani. Ben bir o Beşiktaşlı, o Fenerli, o Galatasaraylı öyle bakmıyoruz biz hayata.
Öyle şey mi? Öyle bir şey mi?
Valentin Rosier'in kart görmesiyle ilgili bir yorumum olacak mı? Sarı kart.
O pozisyon var mı bizde? Bir görebilir miyiz ya eğer varsa?
Yok bizde hayır, özette yok.
Ya
Sarı kart bölümü yok mu?
o pozisyonun benzerinin 3 tane falan yaptı ondan maç boyunca. Yani izleyen herkes kart görecek dedi. Kart görmeye oynar gibi oynadı. Kart görmeye oynadı demiyorum. Sıkıntı olur hepimize yani öyle bir yorum yapmak
Aynen.
Yok.
istemiyorum ama kart görmek ister gibi oynadı.
Onu bir futbolcu yap.
Çok da büyük tepki oldu. Disiplin işi bu. Bunu daha önce de yaptı Rosier. Çok seviyor taraftarla oynamayı, Instagram'da like'lar falan filan bilmem bu işleri çok seviyor. Tribün dolaşıyor. Beşiktaş yenildi mi sahanın ortasında oturuyor, bekliyor. Çok sever tribün bu işleri. Güzel. Bir de hayatın gerçekleri var. Sen çok önemli bir derbide, takımın en önemli parçası senken bu kadar sorumsuzca davranamazsın.
Bir de alternatifin yok.
Yok, yok.
Alternatifin hiç yok yani.
Ben
Önemli, çok önemli.
He?
olsam çok sağlam bir...
Çok önemli dediğin şey.
Tabii ya. Olur mu?
Bir de üçlü falan oynayacaksan hala Rosier'in öyle bir alternatif bulmalısın ki yalandan alternatif olmayacak yani.
Yok. Cuma günü konuşuruz onu. Derbi zaten Cuma uzun uzun konuşuruz. Ben olsam iyi para cezası veririm. Çok büyük sorumsuzluk.
Sörloth ne oluyor Sörloth?
İstiyor Beşiktaş. Başkan da söylemiş bugün. Uygun olursa diye.
Maliyet uygun olursa Sörloth'u isteriz diyor. Maliyet tabii biz bilmiyoruz kriterini Sayın Başkan'ın. Sen nasıl yorumlarsın? Nedir kriter burada maliyet uygun olursa?
Oyuncu, bir kere şunu söyleyelim. Oyuncu istiyor gelmek Beşiktaş'a.
Tamam.
Oyuncunun maaş konusunda da problem yok.
Ben Avrupa'da çok talibin olduğunu düşünmüyorum.
Trabzon maddesi daha önce de söyledik bir kez, çok soru var Trabzon'la ilgili. Trabzon'a şöyle bir soru Leipzig'in maddede şöyle yazıyor.
Sörloth ne derse o. Bana sor.
Evet. Tamam. Şöyle ne derse o. Yani Trabzon aslında maddeyi söyleyelim de Beşiktaş 6 teklif etti. Trabzon 6 teklif etti.
Tamam.
Sörloth ne derse o.
Öncelik Trabzon'da. Evet.
Ama Sörloth ne derse?
Hayır ya.
Ama hayır, ama Sörloth ne derse? Yani Sörloth'a soracaktır orada.
Sörloth ne derse o.
Oyuncu da İstanbul'da oynamak istiyor. Çok açık, çok net bilgi bu.
Tamam. Tamam.
İstanbul'da oynamak istiyor. Ama burada maliyet çok çok belirleyici.
Şimdi şöyle 6 milyon avro bonservis mi sadece yoksa 6 milyon avro bonservis artı atıyorum ne bileyim
Bu arada maliyeti
%50-50.
Nasıl? %50 satıştan pay mı gene?
%50-50 Gedson gibi.
Jetson'daki gibi.
Ya bu Cornelius'un durumuna göre bakacağız bu tarafa da. Orada biraz <laughs> Beşiktaş rahat diyor transfer.
Trabzon'a mı gider diyorsun?
Cornelius'un durumuna göre. Çok büyük teklifler var Cornelius'a.
Hı, tamam.
O duruma göre başkan birebir oynuyor Sörloth'ta yani Ahmet Ağaoğlu da.
Doğrudur. Oyuncu
Yani o da ama tabii Beşiktaş'ın da ilgisi çok fazla.
evet çok fazla.
Bayağı yakın.
İstiyor Beşiktaş. Burada takımının belirleyeceği bonservis çok önemli.
Fenerbahçe'de söylediler ama
Hocası yok Fenerbahçe'nin işte.
Fenerbahçe bir de Beşiktaş rica edince almaz zaten Fenerbahçe.
Hocanın kim oldu? Daha hocası yok demeyeyim. Orada planlama sıkıntı var.
Yani
Abi sen Cavani falan diyorsun yani. Cavani'yi alıyorsun zaten, almasın bir zahmet.
ya Cavani'si ya.
Sörloth'u. <clears throat> Şimdi burada ciddi bir mesafe kat ettiler.
Baksana sen aldıklarına ya.
Leipzig'in yani ne kadar düşecek çok önemli tabii ama işte satış opsiyonuyla beraber, satış olursa paylaşırız hikayesiyle beraber inecekler gibi gözüküyor.
Şimdi şu hayatın bir gerçeğidir. Büyük liglerdeki kulüpler bir oyuncuya atıyorum 15-20 milyon avro bonservis verdiler. Ve oyuncu 2 sene boyunca beklentiyi karşılayamadı.
Evet, hemen en az zararla kendisi kurtarıyor zaten Veli.
Bu net olarak piyasası düşer. Bu bir gerçek. Aynen öyle. Aynen öyle. Öyle 15'leri falan bekleyemez.
Biz ona garip bakıyoruz ama halbuki bir sene daha beklese iyice zarar edecek.
Aynen. Ondan öyle bakmıyorlar işte.
Tabii tabii onlar asla öyle bak.
Daha rahatlar ekonomik anlamda.
Normalde 4 yıl bir Türk kulübü olsa 4 yıl boyunca bekler mesela oyuncunun.
Ha? Tabii.
Bir de o riski alırken
Oyuncu da Türk kulübünde bekler. Oyuncu da bizde bekler. Lens nerede?
Tesiste de antrenman yapar.
Lens nerede Lens?
<laughs>
Sörloth'u Leipzig o riski göze olarak alıyor zaten aynı
Tabii al.
Evet.
zamanda. Böyle bir riski göze alıyor.
Şunu da unutmayalım. Kaça aldı?
20'ye.
Tamam 20 falan çok büyük paralar değil artık orada. Futbol piyasasında daha doğrusu. Yani böyle çok efsane falan paralar değil. Veriliyor. İyi oyunculara veriliyor.
Almanya için yine az para değil. Almanya için fena değil.
Ama daha önce de Atınç'a falan da böyle enteresan, hiç normalde verilmeyecek bir para çıkartmışlardı onlar.
Evet evet. Ya Leipzig büyük kulüp ya.
<clears throat> Evet, o çok ciddi bir sponsor olduğu için o tarzda bir şey değiller.
O anlamda.
Rıdvan ne oluyor? Rıdvan gidiyor diyorlar.
10 milyon avro demiş bonservis bedeli. Ben bunu şöyle yorumluyorum. 10 milyon avro pazarlık için açılış kapısı olarak yorumluyorum ben bunu.
7-8'e anlaşırız. 7-8'e anlaşırız diyor.
Evet, 10 milyon euro veren yok zaten.
5,5 mu veren var o civarda?
Benim hissettiğim, benim duyduğum ya 6-7 falan gelirse hiç direkt çok hızlı bir şekilde gönderirler.
Ya orada Umut Meraş da var zaten.
Yani çok hızlı bir şekilde gönderirler.
Beşiktaş'ın orada oyuncusu hazır yani.
Ersin'le ilgili de aynısı geçerli.
Alır Beşiktaş oyuncu.
Nereye?
Bir de bir tane daha alır.
Sola mı? Alır.
Umut Meraş var ya Amil takımı sol beki ya.
Söyleyeceğim. Üçlü savunma oynayacaksan <clears throat> mecbursun almaya.
Evet. Umut, sadece Umutlu olmaz.
Beşiktaş tabii Beşiktaş.
Oraya iyi bir sol ön lazım.
Olur alır bir tane daha alır. Beşiktaş bir kere
Ben olsam Eren'i alırım.
Eren olmaz mı? Eren Elmalı. Eren olmaz mı Barış Yurtseven?
Eren olur. Eren Elmalı ben söylüyorum herkese.
Sen
Herkes olur.
Fenerbahçe'yi koydum.
Hani alsın.
Gerçi sen ama sol beke.
Fenerbahçe gitsin istiyorsun da.
Hayır ben niye istiyorum? Ben Trabzonspor'a ben dedim ki ya Fenerbahçe alamaz onu zaten.
<laughs>
Alma.
Niye alamasın ya?
Ya almıyor da öyle.
Ama onun için de 6 milyon falan demişler.
Ya almıyor da öyle transfer
Barış Yurtseven ya.
6 milyon demediler mi?
yap. Ya Fenerbahçe öyle transfer yapmıyor da.
Nasıl? 6 dediler. Pazar, o da başlangıç yani.
Ya 6 da abi bu 6 falan.
O da başlangıç işte yani.
Ya Eren Elmalı'yı
Muleka var mı Beşiktaş'ın gündeminde bu arada?
Sana Eren sana
Trabzonspor alır. Eren Elmalı'yı alırsa Trabzonspor alır.
Muleka var mı Beşiktaş'ın gündeminde?
yok yani
Torino izlemiş bak, çok değerli bir spor adamından geldi.
Torino zaten anlaşmaya çok yakın gözüküyor şu anda.
Torino Rıdvan'ı izlemiş. Şeyde. He?
Anlaşmaya yakın, Torino'ya yakın.
Rıdvan'la.
Beşiktaş'ın forveti 1.92'den uzun olur Veli.
Tabii tabii.
Ya sen de boya taktın.
Oo.
Aha.
Yan Koller mi geliyor? Kim geliyor?
Ben o kadar söylüyorum. 1.92'den büyük olur.
Kim var bir 92'de?
Kim birisi var demek ki senin bildiğin.
Araştırsın bu. Ben nereden bileyim ben?
O zaman Google'a yazın.
Oo,
1.92'den <laughs> uzun olan santrforlar.
Değil değil, Benteke değil.
Benteke hayırlı olsun. Benteke mi?
Değil değil.
Lukaku değil herhalde.
Bu şey uzun muydu ya? Adam Buksa uzun muydu?
Ya işte Sörloth olur yani. Sörloth olmazsa da yine onun gibi bir oyuncu olur yani.
Ha, Sörloth. Anladım, tamam. Tamam. Anladım.
Orada ya planlama yapıyorlar ve hani Sörloth'u tanıyoruz. Onun dışında çok bir tanınan oyuncu gelmeyecek Beşiktaş'a. 6 tane
İlla uzun boylu mu olacak?
Hemen son bir dakikamız şunu sorayım. Atiba ile mukavele uzatılacak mı?
belirsiz o.
Sence olmalı mı?
Ya neyi belirsiz Allah aşkına ya?
Adam diyor ki ben bir sene daha oynayacağım.
Ya 12'ye düştü yabancı, ne
Ben Dünya Kupası'na gideceğim diyor.
Ne demek o yani?
belirsiz ya? Ya 12'ye düştü hala ne Atiba'sı Fırat ya?
Ha
Ne 12'ye düştü?
Böyle mi yani, böyle mi planlama yapıyor Ceyhun Kazancı ya?
sen gitsin mi diyorsun? Hayır bir şey demiyorum. <laughs> Bilmiyorum nasıl planlama yaptın.
Ya hala yani şimdi Atiba'ya ya herhalde yani bir paketleyeceksin, hediye paketinden teşekkür edip plakete boğup yollayacaksın ya, ya da kulüpte kalsın.
Sen gitsin mi diyorsun onu anlamadım ben. Bizim Mustafa Korkusuz diyor ki bu diyor Beşiktaş'ın en büyük emekçisi diyor.
İyi ya.
Nasıl gönderirsiniz bunu diyor.
İyi
Dünya
Bir sene daha
ya.
Kupası oynayacak Kanada'yla.
Dünya Kupası oynayacak diyor.
İyi ya. Fikret abiyi de çağırın ya orta sahaya. İyi ya.
Peki.
Sinan abi fit zaten.
Teşekkür ediyorum.
Ben sana ya
Öyle bir şey olur mu ya? 12'ye düşmüş yabancı hakkı ya. Ne Atiba'sı ya?
kesin mi o?
O belli olmaz o işler.
Düştü daha düştü. 7 hariç.
Kesin mi o?
Yok öyle belli olmaz.
Bak uzun boylu forvet arıyorsa Beşiktaş, Görkem Bitim var.
Ben
Pendik'te alsın. David Beckham gibi, şey gibi nedir?
Peki.
Bergkamp gibi.